Arkadaşlar uyandım şimdi uykudan. Uykudan durdum. Arkadaşlar şu alanı görüyorsunuz ya, şöyle bir, bir ben bir elmas fabrikası yapmak düşünüyorum arkadaşlar. Kendime geldim şimdi, enerjik oldum birazcık. Ha, şu alana elmas fabrikası yapacağım. Sınırsız elmas gelecek. Şu özel bir elmasla. Ha, sınırsız elmas gelecek arkadaşlar. Bu arada şuraya şöyle bir şey yapacağım ya, elmas fabrikası. Onun için yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu burayı Hasan Usta değil, onun bir tane arkadaşı var, Ahmet Usta. Ahmet Usta'yı çağıracağım ve Ahmet Usta şurayı güzel bir şey yapacak. Elmas fabrikası. Mesela ben video çizeceğim ve Ahmet Usta yapsın, yapsın ve size göstereceğim.
Selam, ben Ahmet Usta. Bugün sizlerle Sandım'la Fuzzy'nin söylediği gibi bir elmas fabrikası yapacağız arkadaşlar. Yani şu an bu arada bunu bir gün içinde bir tane elmas fabrikası yaparak i, i, bin elmas alacağım Fuzzy Bey'den. Şöyle bir şuraya elmas fabrikası yapacağım. Bir gün falan sürecek. Ve Fuzzy gitti efsanelerle savaşmaya. Ben yapıp geleceğim bir güne falan büyük ihtimalle ve Hasan Usta yok yanımda bugün. Arkadaşlar ben yapmaya başladım bu arada. Öyle yapıyorum. Neyse arkadaşlar ben yapıp geleceğim şimdi. Arkadaşlar çok yani ben siz bu arada hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Ama ben yapması birazcık bazıları için zor, bazıları için kolay. Yani ben birazcık profesyonel usta olduğum için bana kolay yani. Şöyle bence çürük kapı olursa daha iyi olur. Şimdi daha elmas az gider. Şöyle hepsini tamamlayalım. Şöyle blokları koyduk. Şöyle bir şey. Arkadaşlar ben çatıyı yapıp geleceğim. Çatıyı yapıp geliyorum. Ve elmas fabrikasını yaptım. Şimdi gidip gezi.
Gitti, ben geldim. Ahmet şurayı neden açık koyuyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Geldik elmas fabrikasına. Elmas fabrikasına şu kadar kasmış Ahmet. Biraz kendi parasını almış. Şöyle arkadaşlar elmaslar geliyor. Bayağı bir. Yani şimdiden yirmi sekiz oldu yani on saniye falan olmuştur. Yani alıyoruz alıyoruz. Çok güzel lan elmas fabrikası. Bayağı bir bundan para kazanabiliriz. Allah'tan o şeyi buldum da özel elması. Yoksa olmasaydı biz yapamazdık şimdi. Neyse şu kadar bes yani yeter. Yani arkadaşlar elmas fabrikası, elmas fabrikasının şerefine like atmayı unutmayın. Bu arada Ahmet var ya, o Ahmet çocuk. Böyle şey videolar çıkıyor. Ne bileyim e, bunu yapı yaptım diye videolar çekecek. Bana söylediği kadar. Ona da abone olmayı unutmayın abicim. Dedi ben söylersen ve benim kanalıma koyarsan çok sevinirim abicim söyledi. Dedim ben de tamam koyarım olur. Neyse arkadaşlar şurada bir tane ev vardı. O evi sahibinden izin alarak şu evi yaptım. Bu arada şu ev var ya benim ama köylüler de kullanıyor. Neyse arkadaşlar bir bu günlük bu kadar videomuz. Yarın görüşürüz.
Yani şu altı bir değişiklik var ama neyse arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Like atın. Bu kadar. Emeğe saygılık için like atın. Bir daha bir yeni video, bir de biliyorum ne, ne zaman gelecek. Bir gün falan sonra gelecek büyük ihtimal.